Evet, herkese merhabalar M G Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün neredeyiz? Mavişehir'de mükemmel bir iki artı bir dairemin tanıtımını yapacağım. Şöyle girişimiz burada efendim. Işıklarımızı da yakalım. Şöyle şıkır şıkır oturduğunuz yerden ömür boyu şöyle deniz manzaralı iki artı bir dairem olsun derseniz efendim, zemin üstü dairemiz. Hemen gördüğünüz gibi denize elli metre. Böyle bir yer yok. Mavişehir severler, e, özellikle efendim bu evimi kaçırmayın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi oturuyorsunuz efendim. Koltuğunuz burada. Şöyle deniz alabildiğine ömür boyu bu manzaraya hakimsiniz. Şöyle ben evimizi size tanıtayım. Evimiz iki artı bir ebeveyn banyolu efendim. Bu görmüş olduğunuz alanımız mutfak için efendim. Çamaşır makinemizi buraya koymuş ev sahibimiz. Şöyle mutfakta bile efendim her yerden deniz manzarasına hakimsiniz. Önünüz açık. Bu dairemin en güzel özelliği o. Önümüz açık efendim. Şöyle. Burada efendim tezgahımız. Bu arada evimizin yaşı e, tahmini on beş yaşında vardır. Onu söyleyeyim. Şöyle dolaplarımız şıkır şıkır tertemiz efendim. Bakımlı bir iki artı birim. Onu belirteyim. Buzdolabım. Şimdi e, bazı eşyalar kalacak evde. Bazı eşyaları alacakmış ev sahibimiz ya da bağışlayacak. E, ona göre ben size hem tarif edeyim hem de anlatayım. Dediğim gibi iki artı birimiz denize efendim elli metreye var ya yok yani. Ben arabamı şuraya koydum. Şurada da park yerimiz de mevcut. E, havuzlu bir site. Güzel bir site. Tertemiz efendim. Şimdi bu masalar gidiyor. Bu L köşe koltuk gidiyor. Şurada bir ağaç e, dolabımız var. O da gidiyormuş ve bu ağaç dolabımız da burada gidiyor. Televizyon alanımız burada. E, evimizin giriş kapısı, ana kapısı burada. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir iki artı bir. Mavişehirler hani daha çok biz Altınkum, Didim, Akbük tercih etmiyoruz ama Mavişehir'e bayılıyoruz diyenler bu dairemi kaçırmayın. Çünkü efendim gerçekten deniz elli metre e, böyle bir daire bulmanız zor. Köşe, önü açık komple, yanınızda kimse yok. Devam edelim. Burası efendim şimdi antre alanımız, aynı zamanda salon mutfak alanımız. Şöyle burada bir ortak kullanım. Şöyle bir tuvaletim var. Aynı zamanda termosum var. Burada da efendim şöyle lavabom var. Banyomuz, duşumuz var efendim ama ev sahibimiz tahminimce bu duşu kullanmıyor kendisi. Zaten alan olarak biraz dar ama siz yine kullanabilirsiniz. Burayı mesela böyle ardiye malzemelerini koyma gibi yapmış. Metrekare olarak biraz küçük, onu belirteyim. E, tahmini altmış beş metrekareye tekabül ediyor. Konum itibarıyla mükemmel. Sol tarafta şöyle tek kişilik bir yatak odam var. Genç odası da diyebilirim. Tabi size kalmış efendim. Siz nasıl değerlendirmek isterseniz. Şöyle mesela buraya raflar yapılmış. O şekilde değerlendirilmiş. Burada bir gardırobum mevcut.
Şöyle efendim pervanemiz var. Burada da efendim şöyle genç odası gibi yapılmış. Bunlar kalıyor. Yataklar, gardıroplar kalıyor. Evimizin iç kapıları bu şekilde efendim, diri, tertemiz kullanımda. Yani evde hiçbir şey yok. Boya da e, istemez çünkü e, galiba yeni yapılmış boyası. Gayet de güzel duruyor. Burası yatak odamız. Ebeveyn yatak odamız. Aynı zamanda ebeveyn banyolu yatak odam. Şöyle tavanları da göstereyim sizin için. Mavişehir severler, e, bu evi kaçırmayın. Köşe. Güzel bir site içinde, havuzlu bir site içinde. Denize elli metre efendim. iki artı bir dairemiz eşyalı olarak verecek. Bakar mısınız? Yatağınızda yatıyorsunuz. Sabah gördüğünüz manzara bu efendim. Çam ağaçlarının içinden deniz manzaranız var. elli metre zaten şurada efendim. Yine sabah yürüyüşünüzü yapın. O bile size yeter. Özel plaj var şurada sol tarafımda. Güzel bir Mavişehir'in sayılı plajlarından. Çünkü Mavişehir'de bazı noktalarda denize girilmiyor. Biraz pis, yanlış anlamayın. Ee, biz yani iyiye iyi, kötüye kötü diyoruz. Burası da efendim ebeveyn banyomuz. Şöyle havlu asma yerimiz. Burada küçük bir lavabom var. Şöyle. Burada da efendim şöyle boydan göstereyim. Buranın fayansları benim gerçekten hoşuma gitti. Gayet güzel. Diri. Burası yeni yapılmış büyük ihtimalle. Burada da duşumuz var. Ev sahibimiz diğer duşu neden kullanmadığı belli oldu. Çünkü bu duş gerçekten gayet güzel ve geniş bir duşumuz. Yerlerimiz bu şekilde. Tertemiz. Evet efendim, bu görmüş olduğunuz şöyle köşk tadında diyeyim. iki artı bir daire fakat konsepti deniz severler. Özellikle ben hani denize yürümeyeyim, benim için rakam önemli değil diyenler bu evimi kaçırmayın efendim. Evimizin güncel fiyatı üç milyon üç yüz bin T L üzerinden pazarlık payımız mevcuttur. Yeni sahibine hayırlısı olsun diyorum. Denize elli metre, yani deniz severler, yani ben ömür boyu deniz göreyim isteyenler, denize hasret olanlar bu dairemizi kaçırmayın. iki artı bir ee, çok güzel. Yani sitesi güzel, e, evin konumu mükemmel. Şöyle hatta ben balkonunu da göstereyim. Şöyle küçük bir balkonum var. Şöyle iki tane mesela efendim sandalyemizi atmış ev sahibimiz. Buradan da yan taraftan rahatsız olmaması adına şuraya e, bir halı saha çimi gibi bir şey koymuş. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan efendim şöyle oturduğu an deniz ayaklarınızın altında efendim bir insan daha başka ne isteyebilir? Onu bilemedim. Yani başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Şöyle havuzumuzu da göstereyim ben sizlere. Yani havuz var. Havuzla deniz arası zaten <laughs> elli metreye var ya yok efendim. Bunu da dikkate alırsanız çok sevinirim. Havuzdan bile deniz görüyordur burası. Yani alternatifleri bol, mükemmel bir kompleks. Ee, bu iki artı bir dairemi kaçırmayın.
Dediğim gibi köşe başı kameralarla konuluyor yedi yirmi dört. Fiyatımız üç milyon üç yüz bin T L fakat e, az da olsa bir pazarlık payımız mevcut. Biliyorsunuz M G Emlak ailesi olarak birebir ev sahibi ve alıcıyı pazarlık yaptırıyoruz efendim. Dediğim gibi bu daire konum itibariyle mükemmel. elli metre. Mavişehir severler e, özellikle bu dairemi kaçırmayın diyorum. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu arada Euro dolar borsa tırmanıyor. İmkanı olanlar alsın geçsin, yaşam tarzına uygun, hayallerine, ideallerine uygun evi bulduklarında alın geçin efendim. Fiyatlar da tırmanıyor maalesef. Ee, diyecek bir şey yok, yapacak da pek fazla bir şey yok. O yüzden efendim hepiniz e, sağlıcakla kalın. Saygılar, hoşça kalın.